E bir disiplin, bir
Havacılık uzayda.
Bir disiplin.
disiplin ve bir program çerçevesinde
Şimdi Amerikalılar uzaya, aman Ay'a inmedi iddiasına e, benim bir şeyim var. Hiç böyle hani işte e, bu sorulan bahsettiğiniz kırk tane şeyi teker teker e, açıklamaya uğraşmaya
cevaplamaya gerek yok diyorsunuz.
Yok, NASA, NASA zaten açıklıyor, bir web sayfasında açıklamaları var hepsinin.
hiç gerek yok. Eğer eğer şimdi e, ya diyelim ki bizim hepimizi kandırdılar.
Var.
Rusları nasıl kandıracaklardı? Soğuk Savaş'ın orta göbeğinden bahsediyoruz. Yani.
Soğuk Savaş,
Canım,
Yani Ruslar, yani Amerikalılar eğer Ay'a gitmemiş olsaydı Ruslar bunu e, görebilecek her türlü teknolojiye sahip.
soğuk, bir dakika. Tabii tabii kandıramaz. Ruslar Amerikalıları dinliyordu, Amerikalılar Rusları dinliyordu bu çalışmalarda.
Evet, evet.
Bunlar hepsi var. Neden bıraktı Amerikalılar Ay'ı? O Soğuk Savaş'ın nedeni vardı. Yani bir İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bir soğuk savaş vardı. Egemen ülke kim? Rusya mı, Amerika mı?
Ay'a bilimsel amaçla gidilmedi ki.
Hiçbir zaman.
Yani evet, yani onun arka yüzünün e, mesela soruyor şeyler, ön yüzünü biliyoruz da arka yüzünü bilmiyoruz gibilerden bir şey biliyoruz.
Arka yüzü, ön yüzü var mı? Yani arka yüzü de çok iyi biliyoruz.
Evet.
Ön yüzü
bilimsel olarak Ruslarla Amerikalılar e, toplantıdan hemen sonra anlaştılar ve Apollo Soyuz e, kitlemesini
kenetlenmesi.
Birlikteliği, evet.
yaptılar.
Hı hı.
Ve hatta station'da kullandılar.
Evet.
Fakat e, şeyi söylemek istiyorum. Yani Amerika niye geçti e, Ay'a gitmedi diye. Benim hiçbirimiz beklemiyorduk kesileceğini. İki gün sonra, proje bittikten iki gün sonra kestiler bütün şeyi, araştırmayı. Ee, Vietnam Harbi yıktı.
Bir tek o değil.
Paralar oraya gitti muhakkak ki.
Paralar oraya gitti. İkincisi, Ay'da atmosfer olmadığı için radyasyon berbat.
Yani orada yaşam Mars'tan daha da mı kötü ihtimal?
Çok daha kötü.
Yani ha.
Ve yine tekrar Mars'a döndük. Mars'ta bugün Curiosity'nin yaptığı en büyük şey, inanın bana, toprak bitki yaratabilecek mi, yaratamayacak mı onu ölçüyor.
Evet.
Çünkü gidince oraya kurdukları zaman e, şeyde bütün bitki olacak.
Evet, projede o var. Yani bir sera yapacaklar.
Projede o var.
O seranın içinde
Kapalı
Ama, ama bu radyasyon probleminin aşıldığını ben pek zannetmiyorum.
yaşayacaklar. Orada bitki yetiştirmeye çalışacaklar.
C O iki'yu çevirecekler.
Var yani öyle projeler çok.
Ama o herhalde Mars için mi bu
Hazır. Mars için.
Var.
sera şeyi?
Ay için de var. Yani ayın da güney kutbuna gidip kalacak.
Evet.
Kendi işte şeylerini götürecekler, konutlarını, bunlar özel konutlar ve orada kraterlerin dibindeki buzlardan yararlanıp su ihtiyaçlarını giderecekler falan gibi. Önce Ay bence sonra Mars'a gidecekler. Ya o Mars One projesi bize gerçekleşmeyecek.
Peki diğerleri, yani Mars'ın bir tarafa bırakacak olursak eğer, e, mesela birçok başka isim daha dolaşıyor.
Bence de. Gidecek Mars'a.
Yani üzerinde mesela Enceladus, Europa, Ganymede.
Europa. Europa. En en e, yani şu
Hah, sizin için
Enceladus daha güzel.
anda güneş sisteminde güneş sisteminde sıvı suyu bulun <clears throat> güneş
hangisi daha güzel? Nereye gitmek istiyorsunuz mesela? Bu, bu, bu sene nereye gitmek?
Enceladus'tan güney kutbundan, güney kutbundan tüm uzaya sıcak su çıkıyor.
Evet.
Çıkan su sıcak fakat çıkar çıkmaz donuyor ve buz parçaları.
Evet.
Ortada dolaşıyor.
Satürn'ün ayı olduğunu da şey yapalım o zaman.
Satürn'ün ayı. Evet.
Europa da Jüpiter'in ayı ve yani Güneş sisteminde e, sıvı haldeki suyu bulma olasılığımız en yüksek olan yer.
Enceladus.
Yani e, Mars'tan çok daha olası orada yaşam olması.
Fakat bütün bunlarda bir önemli bir şey var. Nükleer santral kurabilecekler mi, kuramayacaklar mı?
Hı hı.
Satürn'e gitmeye başladığınız zaman Güneş'ten alacağınız enerji hemen hemen bitti.
Azalıyor.
Hı hı.
Evet.
Bitti. Onun için nükleer kurmaları lazım.
Ha, onun için. Evet.
Nükleer de izin alabilecekler mi, alamayacaklar mı belli değil. Mesela spy satellite'lar Birleşmiş Milletler'de.
Kimden izin alacak? Orada o.
Birleşmiş Milletler. Birleşmiş
Aa, o.
Ya şeyi bile
Milletler hepsini zaten
Ama Amerika'nın zaten gizli spy satellite'ları, gizli satellite'ları hala nükleer kullanır.
kullanır.
Hı hı.
Tabii. Ve düşenler de çok.
Ruslarınki de kullanır. Her taraf
Ve düşen.
Titan diye bir uydu var.
nükleer.
Evet, evet, evet.
Satürn'ün Titan uydusu. Atmosferi olan tek uydu. Güneş sisteminde atmosferi olan tek uydu. Çok ilginç. Orada da mevsimler var. İlkbaharda yağmurlar yağıyor. Fakat yağan yağmur su değil.
Ne yağıyor?
Metan.
Metan.
Metan. Peki, peki, evet ama şimdi
Yani doğal gaz.
Ona nükleer santralı gerek
şöyle
<laughs> Hiç gerek yok.
yok. <laughs>
oksijen yok yakmaya.
Dolayısıyla ok ok okyanuslar var.
Oksijen yok ona.
Oksijen yok yakmaya.
Yüzeyinde okyanuslar var, adalar var ve o adalar çok hızlı yer değiştiriyor. O Cassini uzay aracı bunları gözlüyor. Dolayısıyla şimdi özellikle E S A bunu çok merak ediyor. İngilizler yeni bir uzay aracı har- ta tasarlıyorlar. O okyanusa inip adanın üzerinde niye adaların yer değiştirdiğine bakmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla çok ilginç çalışmalar var. İnsanlar bunlara kafalarını yorsunlar, bu bilgileri alsınlar. Ben o yani e, evet yani o uçan dairelerle, paralel evrenlerle bilmedikleri, tasarlamadıkları şeyler üzerinde daha çok düşünüyor insanlar.
yorsun diye yap, yapıyoruz işte bu programı. İnsanlar zihin açan program diyoruz zaten kendimize. Evet.
Var olan şeyi öğrenmekten kaçınıyoruz nedense.
Bakın Hawkins'in yalnız e, onun da ikinci şeyi vardır, e, evreni vardır.
Evet.
doksan derecedir ve sebebi de e, eksi birin karekökünden dolayı matematiksel olarak çıkar. Fakat Hawkins bunu bayağı hala e, şey yapıyor, koruyor, iddia ediyor yani.
Canım herhalde bir kere tükürdüğümü <laughs> yalamayayım diye devam ediyor bir şekilde bir çare bulmaya.
<laughs> Hawkins.
<laughs> Peki.
Neyse söylemeyeyim. Hawkins.
<laughs> Evet. Şimdi e, demek ki başka ihtimaller de olabilir. Yani bu e, Mars'ın ötesinde.
Bu bahsettiklerimiz bizim Güneş sistemi içinde.
Evet.
Yani ulaşılabilir nispeten yerde.
Evet. Tabii ulaşılabilir ve de e, yani Jüpiter'in ayları olan Europa, Ganymede, Callisto bunların buzlarla kaplı.
Buzlarla kaplı ve yüzeyindeki buzlar yüz kilometre
Ama bir zamanlar belki buz değildi tabii ki bunlar.
Europa'nın içi de buz
Kalınlığı.
kalınlığı ama o yüz kilometreden sonra sıvı su olduğunu bekliyoruz.
değil zaten.
Çünkü yoğunluğuna bakarak
E güzel.
Europa'da.
bulabiliyoruz.
Evet, evet, evet.
Bunlar zamanında da yine bir dakika dur da bitireyim Allah aşkına.
Yalnızca yoğunluğunu değil şeyde.
<laughs>
Evet.
Çünkü bunların önemli olan güneşe olan uzaklığı. Güneşten aldıkları ısı, sıcaklık önemli.
Evet.
Dolayısıyla eğer Jüpiter hep oradaysa bu uyduların hepsi buzlarla kaplı. Satürn uyduları da buzlarla kaplı. Çünkü yeterli sıcaklığı alamıyorlar, katı halde duruyorlar. Daha yakında mesela Merkür'de, Venüs'te imkanı yok. Çünkü sıcaklık daha fazla. Dolayısıyla yüzeyde sıvı su yok. Dolayısıyla dünyamız çok özel bir konumda. Suyun sıvı olarak bulunduğu yerde. Ne daha yakınız güneşe, ne güneşe daha uzağız.
Evet. Bu mu aslında demek ki bütün işin püf noktası bu.
Evet, yaşanabilir bölgenin tanımı buradan çıkıyor.
Evet. Evet.
Yani her yıldız için biz yaşanabilir bölgeyi tanımlıyoruz. Bu yaşanabilir bölge dediğimiz yer suyun sıvı olarak bulunduğu yer. Canlı yaşam sudan çıkıyor.
Peki ama mesela mesela yüzeyinde hidrojen peroksit olan.
Biyologlar bunu söylüyor.
Şimdi oraya geçmeden önce ben Europa'nın şeyini bir de suyun önemini e, <coughs> açıklamaya çalışayım.
Evet. Evet.
Şimdi güneşten uzak filan dedik. Ben e, kestim sözünüz diye kızdınız ama e, Europa'nın içten gelen bir enerji kaynağı da var.
Io. Io ile Europa'yı karıştırmıyorsun.
Hayır, Io'da, Io'da çok güçlü, e, Europa'da o kadar güçlü değil. Ama Europa'da da var. E, ve o yüzden o buzun altında sıvısı olduğunu şey yapıyoruz, düşünüyoruz. İçten gelen enerji kaynağı da işte bir uzun hikaye ama gelgit etkisiyle Jüpiter'e olan uzaklığı değiştiğinden dolayı bu e, böyle e, şekil değiştirmeye zorlanıyor Europa. O şekil değiştirmekten dolayı da içten ısınıyor. Şimdi sıvı suyun, niye sıvı su bu kadar önemli e, diyeceğiz.
Evet.
E, şöyle, bütün yaşamsal e, reaksiyonlar, kimyasal reaksiyonlar e, sonuçta bir çözelti içinde olmak zorunda.
Reaksiyonların. Evet.
Yani iki katı cismi bir araya getirdiğiniz zaman bunların yalnızca yüzey atomları birbirine temas eder.
Evet.
Ee, şöyle göstereyim. Yalnızca yüzey atomları birbirine temas eder. Ama bir çözelti içinde çözdüğün zaman her atomun her diğer atomu bulma şansı vardır. Şimdi e, su da e, bildiğimiz en iyi birkaç çözücüden biri ve diğer çözücüler evrende bu kadar fazla bulunmuyorlar. Suyun yapısı basit: hidrojen ve oksijen. Hidrojen ve oksijen evrende nispeten bol bulunan e, elementler.
En çok bulunan.
E, yani en iyi e, en iyi birkaç çözücünün içinde evrende en fazla bulunanı olduğu için su. Bunun için ve onun için de sıvı olması gerekiyor. Çünkü katı ya da buhar olursa çözemiyoruz bir şeyi. Ee,
Şimdi son iki dakikamızın içine giriyoruz bu yayının.
peki.
Son olarak söylemek istediğiniz neler var diye merak ediyorum. Nasıl görüyorsunuz önümüzdeki mesela elli yıl sonra ne olmuş olacak?
Buyurun hocam.
Ben e, elli yıl sonra bence Amerika ilk e, yerleşkesini kuracak Mars'ta. Ben onu düşünüyorum.
Evet.
Ee, uzak uzaydan ilişki kuru, kuracağımızı sanmıyorum.
Evet.
Hala sanmıyorum. Ee, Onun için bence he, Mars belki hem başlangıç hem sonucu olabilecek bizim uzay. Ondan sonrasında biz bu dünyaya takıldık, kaldık. Başka çözümümüz yok. Doğru dürüst yaşayalım ve bundan mümkün olduğu kadar e, mutlu olarak yaşayalım. Bence öyle gözüküyor. Şimdi Jüpiter'in yanında olmak, söyleyeyim, yani ayında dediğiniz gibi gravite o kadar fazla ki yani yer çekimi
Kımıldama.
o tehlikeli.
Jüpiter'in üzerinde olmayacağız ki, uydu, uyduda.
Hayır anladım ama yine bütün e, ne derler ona, ayın şeyini, Jüpiter'in ayı sallanıyorsa orası pek yaşanacak yer değil. Bence Amerika, Amerika'da bunun planları yapıldı. Her her türlü opsiyon, e, yani seçenek.
Parselleyip evlerini bile seçmiş olabilirlerdi diyorsunuz. İç dekorasyonuna varıncaya kadar.
İnanın bana, inanın bana bu eğer Mars'a gidiyoruz derlerse, ama sizin dediğiniz doğru, birdenbire Ay'a da gidebilirler. Çünkü Satürn beşi yeni baştan e, aktive ettiler. E, fakat bence Mars'a gidecekler.
Evet. Peki, yani belki şöyle bir e, cümleyle belki bitirmemiz mümkün. E, aslında hepimiz uzaylıyız. Yani bunun içerisinde bir yerde <laughs> olduğumuza
Tabii. Ama
Hem de çok
göre evet,
yerel olarak.
çok hızlı giden bir uzay aracının üzerindeyiz.
üzerindeyiz.
Yani saatte yüz sekiz bin kilometre bir hızla biz güneşin çevresinde dolanıyoruz.
Doğru.
Peki.
Müthiş bir uzaylıyız.
Bu gecelik bu kadar.
Bu, bu uzay, uzayı öğrenmeye çalışalım.
Biz devam ederiz kendi uzayımızda konuşmaya. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Gelecek hafta görüşmek üzere.
Bilimi sevelim, bilimsiz yaşamayalım.
Evet, seviyoruz, seviyoruz, çok seviyoruz. Çok teşekkürler.
İyi bitirdiniz.